Ki geçenki kadar yoğun bir sis yok en azından. Vizörüm kapalı mı ya? Kapalı, kapalı olduğu halde üşüyorum. Yani gerçekten vizör kapalı olduğu halde üşüyorum ya. Burası o kadar soğuk ki şu anda. Abi ben yavaşlayacağım. Şuradan dönüşte vesairede. Lütfen sen de ya bana göre hareket et ya da solumdan geç git yani. Ha, solumdan geç git mesela. Daha mantıklı. Çünkü buradaki yol falan da biraz bozuk. Ve kayıp edersem sorun yaşarım. Dikkat, tehlikeli viraj. Burada gerçekten tehlikeli viraj. Şöyle bir vitesimizi düşürelim. Devrimiz bir tık yükselsin. Yavaş gidelim. Abi dondum, dondum. Allah'a dondum. Ne kadar termal giyinirsen giyin hiçbir halta yaramıyor. Kütahya'da hiçbir halta yaramıyor. Şu an mesela artık dörtleri yakıp bir tık daha yavaş gitmek lazım. Çünkü sis önünü göremeyeceğin noktaya getirdi seni. Şu an herhalde sisin zirvesinde falanız. Daha da artabilir. Onun için dörtlü yakarak gideceğim. Bir de virajlarda sisi yedik ya. Bu nasıl hava abi? Ben burada manzara gösterecektim size. Manzara görünmüyor. Bulut inmiş buraya resmen. Hayırlı işler, hayırlı işler. Viraj artı sis eşittir kaza. Bilginiz olsun. Bir de bu tip yol var. Kanka bu ne ya? Yani ne bu ananız? Ne bu feryat? Böyle yol mu olur oğlum? Niye böyle yapıyorsunuz bu yolu ya? Ben anlamıyorum ya. Motor var ya bir yalpalıyor şu yolda. Lastik tutmuyor ki yolu. Araçlar kaymasın falan diye mi yapıyorlar yoksa yol bozuk mu anlayamadım. Herhalde araçlar kaymasın diye yapılıyor. Çünkü viraj boyunca var sadece. Ve virajların hepsini yapmışlar. Buzlanma için falan yapılmış sanırım. Ama motosiklet lastiği için hiç iyi değil yani. Dehşet kaydırıyor. Bak yine var. Bir tık güneş gördüm sanki ve gitti. <laughs> Güneşi bir kere gördüm, bir el salladı gitti. Abi bütün manzarayı kapatmış sis ya. Lanet gitsin ya. Neden böyle bir şey var anlayamıyorum. Yani şu viraja gelmeden şu kamyonun önüne geçeyim. Sevgili kamyoncu abilerimiz virajlarda birden frenlerle, ani frenlerle falan yavaşlama yapıyorlar. Öyle yaptıkları zaman da sıkıntıya düşüyorum. Abi yol var ya. Oo, gerçekten yol beni benden aldı ya. Kanka üstümden dön ya. Valla. Abi siz niye viraj alamıyorsunuz ya? 34 plakalar neden böyle? Ankara'da da burada da. Adamlar viraj alamıyorlar. Mutlaka virajda bir dışarıya çıkıyorlar yani. Şerit dışındalar hep. Bak yine ortadan gidiyor falan. Bak bak tipe bak. Gerek var mı abi? Bir şeridinde git. Zaten o kadar hızlı gitmiyorsun. Yani 96 ile gidiyorum ben. Sen de en fazla 100'sün yani. Abi var ya. Öyle manzara falan göstereyim dedim. Her şey bok oldu ya. Of, çok üzüldüm şu an. Bu arada boğazım falan da bir tık kötü. Malum -3, -4 derecede motosiklet kullanınca mutlaka bir yerinde bir aksilik çıkıyor yani. Şu an kaydı alıyor muyum acaba? Kayıt devam ediyor mu onu da bilmiyorum ki. Neyse benzinliğe girince falan bakarım. Uzun yolda dikkatimi pek dağıtmak istemiyorum. Herhalde ediyor ya. Ben 500 saattir kayıt alıyorum. Almıyor muymuş? Alıyor lan. Alıyor tabii ya. Uf. Tribe düştüm. Evet. Bakın porsuk çayı. Sisin alt bölümüne gelince bir tık görünürlüğü oldu.
Şu anda Porsukçayı tarafındayız. Buralarda böyle motoru çekebileceğim daha düzgün bir yer bulursam şöyle bir motoru çekip ufak bir gösteri yaparım size. Ama gördüğüm kadarıyla yok. Böyle pis yerlere de motoru koyamam. Bir de bir an önce Kütahya'dan çıkmak istiyorum. Çok soğuk gerçekten. Ve o tehlikeli traktörlerden biri. Abi bu traktörlerden yolda giderken arkasına sakın kalmayın. Kaçın, olabildiğince uzaklaşın. Çünkü böyle odunları dolduruyorlar ediyorlar ya, benim başıma geldi. Chopper'la gidiyordum uzun yolda. Odun bildiğin hani bana saplanıyordu bildiğin yani böyle. Şeyde omzumdan falan giriyordu odun. Kıl payı kurtardım. Ki chopper da hani biraz daha hareket kabiliyeti kısıtlı gibi görünse de güzel manevralar yapıyor. Uzun bir motor ama sonuçta giden motor manevra yapabilir. Kıl payı kurtulmuştum bu şekilde. Böyle sağa sola falan kaçtım, işler yaptım falan. O gün bugündür böyle odun modun taşıyan, kalas taşıyan, traktör, kamyon, şu bu falan görmeyen, bir şey taşıyan, üstü açık, düşme ihtimali olan bir şeyler taşıyan araçlar gördüğümde direkt uzaklaşıyorum. Size de önerim, şehir içinde, şehir dışında nerede olursa olsun kesinlikle uzak durmanız. Uzaklaşın abi, uzak durun gerçekten. Bu arada yola saat kaçta çıktık bilmiyorum ama saat 11.57. 3.1 yakıt ortalamamız var. 110-100 aralığında gidiyoruz. Çok güzel bence ya. Daha 6. vitesi atmadım bile motora yani. Çok fazla eğim var vesaire var diye. Ama öyle lanet bir hava var ki hani şeyin ekranı bile buğu yapmış durumda. Hani dışarısı buz gibi, ekranın ısısı ne kadar fazla olabilir bir düşünün. Motosikletin ekranının ısısı ki yani hani ısınan bir ekran falan da değil ama buğu yapıyor. Şu anda mesela yavaş yavaş buğu yapmaya başladı. Şaka gibi abi ya. Nasıl bir soğuk. Güneş güneş var da aldanmayın güneşe yani gerçekten. Parmak uçlarımı hissetmiyorum şu an soğuktan, o derece söyleyeyim. Her ne kadar böyle eldiveni eldiveni bilmem neyi falan sapasağlam dizmiş olsak da parmak uçları hissetmiyorum ama sadece parmak uçlarımı hissetmiyorum. Hani başka bir yerimde Allah'a şükür bir üşüme yok. Altında termal tight, termal pantolon, işte zırhı mırhı bilmem nesi. Üstünde yine termal mont, zırh, iki tane sivit, bir tane termal tişört. Daha doğrusu termal içlik komple set halinde. Yani bu şekilde giyindiğim için bir de güneşte hafif böyle vurup da dışarıdan bir tık ısıtınca yine -2, -3'te, -4'te falan motor kullanırsınız. Ama hani bu hava sıcaklıklarında 100-110'la motor kullanmaktan bahsediyorum. Mesela -6, -7'ye düşse yok, yok. -6, -7 ile -3, -4 arasında çok ciddi bir fark var tabii. Sayısal olarak bakınca ne var lan 2 derece 3 derece falan diyorsunuz da öyle değil abi. Yamulursun. Dayı nerede gidiyorsun la? Sağda mı gidiyorsun, ortada mı gidiyorsun, solda mı gidiyorsun? İki tane şerit var zaten, nerede gidiyorsun? Ana oğlum bu çok değişik kullanıyor. Acaba beni gördü diye mi sola yanaştı diyeceğim, sağa yanaştı diyeceğim de şimdi sola doğru kayıyor. Oo, Allah rızası için şu ehliyete ufak bir yaş sınırı. Yaş sınırı derken 18 yaş, 20 yaş falan değil yani. 65 yaş, 70 yaş sınırı getirin de. 65-70 yaşından sonra tekrardan bir agaları ufak bir teste tabi tutun. Yoksa abi sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı yani. Bak benim babam 65-70 yaşında. Yani o yaş aralığında, o grupta babam da. Ama canavar gibi sürüyor maşallah var.
Çok güzel araba kullanıyor. Allah'a şükür ne gözünde bir bozulma, ne kulağında duyma eksikliği şu bu falan. Hiçbir şeyi yok. Bütün duyu organları çatır çatır da çalışıyor. Artı bir de bu motora biniyor. Motoru da sürebiliyor. Kanka yani ben de sola geçeceğim. Gelip birdenbire yola atlıyorsun. Bilmiyorum aynadan siz gördünüz mü ama arkadan böyle birdenbire yola atlayıp sinyal minyal vermeden böyle benim arkamdan çıktı. Hani müsaade et de sollama yapılacaksa ilk bir ben yapayım sonra arkama takılsan yap. Trafik kuralı falan yani. Hatalı sollama yapma abi. Zaten başımıza ne geliyorsa hatalı sollamadan geliyor nasıl satayım. Evet, Eskişehir il sınırındayız. Yes, Kütahya'dan çıktık. Farkındaysanız Kütahya'dan çıkıp da Eskişehir il sınırına gelince böyle biraz daha düz. Böyle eğimler biraz daha iyi. Yol bir tık daha güzel. Hava bir tık daha sıcak. Bir il sınırı bu kadar mı fark ettirir ya? Neyse gidelim bakalım şimdi. Trafik kontrolü falan var abi. Ne diyor? Ha, iş makinesi çıkabilir. Evet abi, bunlara dikkat edin. İş makinesi çıkabilir vesaire falan, gerçekten çok sıkıntılı şeyler. Oh, radar abimiz de orada. Vallahi radar var. İnşallah radara girmemişizdir. Gerçi 100'le falan gidiyordum ama umarım girmemişimdir. Orada bir 70-50'ye falan in diyordu ya. Gerçi buranın hız sınırı kaçtı ki? 110 muydu? Abi şu kamyonlar, tırlar gerçekten beni çok darlıyor ya. Eskişehir Ankara diyor, sağdan diyor. Kamyoncu abimiz de mi dönecek lan buraya? Vallahi o da dönecek galiba. Evet, o da dönüyor. Evet, böyle virajlı yollara dikkat edin abi. Bak gölge düşmüş mesela, buralar ıslak kalmış, diğer taraflar kurumuş. Kaydırır atar gerçekten. Onun için yavaş girin, yavaş dönün, hayatta kalın. Bu kadar basit. Volkan'dan uzun yol önerileri. Uzun yol yapmayı seviyorum bu arada. Gerçekten seviyorum. Çok keyifli. Motosikletli uzun yol çok keyifli bir şey. Terapi gibi geliyor. Biraz rahatlıyorsun. Kütahya'da stresten ağlayacak noktaya gelmiştim artık gerçekten. Hem ders okul konusundan vesaire diğerlerinde falan. Bir de tek başıma kaldım. Çok sıkıldım. Çok bunaldım. Hani oralarda çok fazla arkadaşım falan da yok benim. Hani olanlarla da görüşme şansım pek yoktu zaten. Çünkü çok fazla dersim vardı ve hepsine birden odaklanmam gerekiyordu. Konular çok fazla birikti. Ve hani vizeleri kaçırıp da ben bunlara geldim biliyorsunuz. Mazeret sınavlarına o yüzden geldim. Hani hiçbir şey yapamadığım sınavlar falan da oldu. Böyle derin bir tribin içine düştüm. Çok sıkıntıya düştüm ya. Ama işte bazı mazeret durumlarını belirttiğiniz zaman en azından insanlardan çok az da olsa anlayış bekliyorsunuz. Anlayıştan kastım şey falan değil ha. Yani mesela gittim, bir tane öğretmenimle konuştum. Durumumu anlattım. Adam dedi ki devamsızlıktan kaldın zaten, boş uğraşma. Finallere gelme falan dedi. Yani teşekkür ederim. Ne diyeyim? Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Tamam, üniversiteden bir şeyler öğrenmeden üniversiteden çıkmak pek doğru bir hareket değil. Ama ben de 4. sınıf son dönemim bitmiş yani. Son dönemim ya. Son dönemim gerçekten. 4. sınıf 1. dönem benim son dönemim. Çapraza düştüğüm için 1. dönem okuyup bitiriyorum. Normalde geçen sene bitiyordu. Yani hani son dönemim, adam devamsızlıktan bırakacağım falan diyor. Ya çok iyi abi. Harikasın gerçekten. Yani ben mezun olamayınca seni zaten ekstra maaş falan verecekler sana. Yani şey falan da değil. Hani yap, çalışırsan yaparsın falan tarzında bir şey de değil. Bırakacağım diyor. Teşekkür ederim. Ne diyeyim? Var yani böyle şeyler ya. Başımıza geliyor maalesef. 90'la git radar var dedi. Eskişehir'in radarları ünlü biliyorsunuz. Radara düşüp paramı şeye vermek istemiyorum. Abi bu doğru yolda mıyım la ben? Ankara diye girdim ben buraya ama Herhalde doğru yoldayım. Neyse bir ara bir mola veririz. Molada bir bakarım nerede olduğumu. Saat 12.06. İyi geldik. Bayağı iyi geldik. Burada böyle sağa sola açık yerlerde inanılmaz rüzgar oluyor ve tank slap dediğimiz bir şey var. Wind slap miydi, tank slap miydi, neydi? Ona yakalanma ihtimalin çok yüksek oluyor. Onun için de motoru bacaklarında kontrol etmek, Barkın abinin anlattığı gibi. Kanka ne yapıyorsun ya? Ya artık solla da. Ağzımıza sıçtı tırcı abi. Gerçekten. Sağ ol ya. Soldan rüzgar geliyor tırın altına doğru. Ya ama.